Niğde'nin Altunhisar ilçesinde yazlık patates hasadı başladı. Patates üreticisi bu yıl patatesin düşük fiyatla oluşmasından rahatsız. Çünkü maliyetin altında bir fiyatla patatesini vermek durumunda kaldı.
Tarla icarından tut, tohumundan, gübresinden bu sene maliyetler çok yüksek. Patatesi beklediğimiz fiyat çok altından geldi.
Şu anda patatesin maliyeti kaç lira?
Şu anda maliyeti 8-9 lira bize maliyeti var.
Geçen yılda bu işi yapıyor muydunuz?
%38. Geçen yılda yani
Geçen yıl durum daha mı iyiydi?
patates beklentimiz geçen sene iyiydi ama bu sene maliyetinin bile yarısı.
Şu anda patates çiftçisi para kazanamıyor diyoruz.
Maliyetinin yarısı şu anda sattığımız para.
Peki
Yarı yarıya zararlı.
Yarı yarıya zarar.
şu anda patates hem üreten hem alıp satansınız. Bu işi en iyi bilenlerden biri de sizsiniz. Patatesin bu içine düştüğü durumun sizce gerekçesi ne? İhracat mı yok? Yoksa tüccar yeterli ölçüde gelmiyor.
Üretim fazlalığı var.
Bu yıl üretim fazla mı?
Üretim fazlalığı var. Genel olarak üretim fazla olduğu için pazar bulunamıyor.
Şimdi bir dönem para ediyor, herkes ikinci dönem patates ekiyor. Bu sefer de patates ekince bu kez patatesin alım oluyor.
Plansız ekiliş.
Ayrıca burada gördüğünüz gibi şimdi yerdeki şu patatesler büyük şehirlerde toplanıyor ve bunun kilosu 40 liraydı, ben pazarda gördüm. Bu patates burada çöp oluyor, hayvan yemi oluyor. Yani şu patatesler burada toplanmıyor. Şunları bir arkadaşlar, bir küçük patatesleri bir bunların maliyeti nedeniyle tarlada hayvan yemi olarak kalıyor ve bunlar şu anda görüldüğü üzere toplanan kısım içinde yok. Yani büyük şehirde 40 liraya kilosu satılan patates burada tarlada gübre oluyor, hayvan yemi oluyor. Ama onun yanında diğer patates de bu yaz patatesin depolama olanağı sınırlı.
Tabii depolanması.
Onun için Çukurova'da patates 4 lira civarında bir fiyat olunca onun buralara yansıması daha sorun haline dönüştü. Yazlık patatesi Çukurova depolayamadığı için hemen satmak zorunda. Piyasa şu anda düşük oluştu. Yeterince tüccar bölgeye geldi mi?
Şu anda yeterince tüccar yok bölgede.
Yok. Aslında Tarım Kredi Kooperatifi'nin, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin doğrudan çiftçiden alım yapması lazım birinci elden. Bu sayede patateste sorun kısmi olarak azalır. Ya işin garip tarafı şu, her yıl ya patates konuşuyoruz ya soğan konuşuyoruz. Bu ülkede farklı illerde, hatta 71 ilde soğan yetişiyor, soğanla ilgili sorun var. Patates yetişiyor, sorun var. Planlama eksikliği, öngörü yetersizliği, programsız üretim buna neden oluyor. Yani nerede ne kadar ürün yetişecek, hangisinden daha çok verim alınır? Bunlar bir önceden planlanacak. Tarım ve Orman Bakanlığı'na çağrıda bulunalım.
Türkiye'nin ihtiyacı nedir? İhtiyacıyla ilgili bir yıl önceden planlayın. Buna göre de üreticiye bu yıl Niğde bölgesi patates ek ama gidip de Hatay bölgesi sen patates ekme arkadaş diyelim. Böylece dengeyi sağlayalım. Üreten ürettiğinden para kazansın. Ayrıca sistem gereği burada şu an kaç liradan patates gidiyor?
5 lira.
5 lira. Bu patates İstanbul'a gidinceye kadar en az 3 lira nakliye ve diğer masraflarla birlikte 8 lira alıyor. Sonrasında rafa girdiğinde de satış fiyatı 30-40 lirayı buluyor. 30-40 lirayı bulunca vatandaş sanıyor ki çiftçi para kazanıyor. Oysa bu satan çiftçinin bu işten para kazandığı yok. Öyle olunca da çiftçi her yıl ürün desenini değiştiriyor. Bir buğday ekiyor, bir patates ekiyor, bir domates ekiyor, bir soğan ekiyor ve hepsinde ürün çok oldu mu fiyat düşüyor. Her düşen ürün yeni bir üreticinin kaybına da neden oluyor. Onun için bu iş doğru planlamalı. İşte patatesler toplandı, gidiyor. 4 liradan buradan yola çıktı. Yarın büyük kentlerde, büyük marketlerin rafında bu patatesi vatandaş da 25 liradan aşağı alma şansı olmayacak. Bu dengesizlik ortadan kaldırılmalı, üretim artırılması ama üretim ihtiyaca göre de planlamalı. Sizin söyleyeceğiniz var mı başka?
Ne söyleyelim, şu anda zarar ediyoruz yani. Seneye bir ekim şeyimiz yok.
Niyetin yok yani.
Niyetimiz yok. Şu anda 5 liraya patates satıyor, 10 liraya maliyeti var.
Zarar.
Zarar ediyoruz. Borçlarımızı ödeyemeyiz ki ekelim seneye.
Şu anda bankadan kredi almış mıydınız?
Kredimiz var bankada.
Yani sorunuz.
Yani hangi bir çiftçinin yok kredisi?
Zaten sulamalar hep şey, hasat kartlar.
Ha. Hep sulama, hep hasat katları.
Sulama suyu fiyatları arttı mı?
Üretim katlarına %38 şu anda zam.
Arttı.
300 liraya suyun saatini tutuyoruz.
Bir saat.
Bir saat
Bir saati 300 lira.
patatesle bir saatte 300'e.
Ha.
Ekim boyunca kaç kere sulama yapıyorsunuz?
Her 5 günde bir su veriyoruz.
10-12 sulama oluyor.
10-12 sulama oluyor. Dönümüne ne kadar verim alıyorsunuz?
Şu anda 3,5 ton.
3,5 ton. Normalde verim ortalama olarak iyi.
4.
Düşük değil yani.
Ortalama.
3 tondan aşağı düştü mü düşük.
Peki seneye ne ekmeği düşünüyorsun? Hadi patatesi bıraktın. Tarla boş kalacak değil. Kiraya mı tutuyorsun tarlayı?
Tarlayı icar tutuyoruz, kira.
Peki ÇKS'n var mı?
ÇKS var.
ÇKS var. Seneye ne yapmayı düşünüyorsun?
Seneye bu tarlayı icar tutamayız.
Yüksek mi yani artık?
Yani para kazanamadık ki.
Kiralar yüksek.
Şu anda zarar ediyoruz.
Ha, zarar ettiğim için diyorsun, seneye bunu da tutamayacağım diyorsun. Üreticimizin içinde bulunduğu durumlar bu. Yerinde geliyoruz, tarlada onları dinliyoruz, sorunlarını yetkililere sesleniyoruz. Bu süreci doğru yönetmezseniz önümüzdeki süreçte sorunlar olacak. Görünen o ki bu yıl yazlık patateste bu sorun varsa kışlık patateste de sorun artarak devam edecek gibi görülüyor.
Var mı? Tabii bu bir planlama yapılması lazım.
Siz Hatay'da falan da Çukurova'da da patatesle ilgili yerinde görmüştünüz. Sohbetimizde söylediniz, bu yıl oralarda da para kazanamadı çiftçi.
Yok, zarar etti ya. Para kazanmak. Yani herkes zarar etti.
Patates çiftçisi zarar etti diyoruz.
Bu Son bir aydır fiyat düşmesinden dolayı zarar. Önce biraz iyiydi fiyat.
Yine siz bölgeden biraz ürün alıyorsunuz da ürün değer buluyor. Gelip almazsanız o da yok.
İhtiyaca göre yani
Biraz sıkıntısı büyük. Mesela tüccar olmaz. Zaten biz bunu çıkartma şansımız yok.
yani herkes kendi ürününü satamaz ki burada. Yani şu anda 3-4 günde bu bozulur. Yani çabuk satılması lazım.
Yazık patatesin değil mi? Depolanma şansı yok. İnce kabuklu.
Bu şimdi hemen gittiği yerde de 3-4 günde satılmazsa çürüme yapar.
Ha, yazık patatesin depolanmaması nedeniyle böyle bir dezavantaj da var yani.
En fazla bir hafta ömrü var. En fazla tarlada bekler ama gittiği yerde beklemez.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Kolay.